Herkese merhaba. En son iyi pizza. Kötü yok, <laughs> iyi pizza güzel pizzanın ilk bölümünü çekmiştik. Şimdi ikinci bölümünden tekrardan başlayacağız. İyi günler, belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. En son burada kalmıştık. Şimdi yeni gün için kalkacağız. Evet, 26 TL kar kazandık. Ücretsiz sucuk alacağız. İkinci gün. Yarın da şey alacağız herhalde. Sosis gibi bir şey alacağız. Mantar mı? Bilmiyorum. Ya geç hebele hübele debele dübele. Ne diyor ya bu? Geç hemen daha sonra. Ya abi hiçbir şey alma. Peynirli pizzalar iyi günlerde. Benim gibi bir birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. Arkadaşlar bu adam mal mı? He, ben sana şimdi göstereceğim sucuğu. Al. Al. Ya yürü git, ben buna sucuk kullanmam. Al. Fırına gönder. Sen bunu ye. Bak, bak bunu ye. Küfür edeceğim şimdi bak. Belki küçükler falan izliyordur. O yüzden küfür etmek istemiyorum. Senin pizzanı kömür yapacağım bak. Kömür niyetine kullanacağım senin pizzanı. Pizza. Pizza. Ben lan şu 7 lirayı hızlansın herhalde biraz. Kömür yapalım şunun pizzasını. Şerefsiz. Yoruma şerefsiz kötü pizzacı yazabilirsiniz o adama. İyice kömür olsun pizzası orospu çocuğu. Oo, kömür vereceğim kendine, beklesin. Ateş için kullanır orospu çocuğu. Benim yanına boş hamur vermem lazımdı. Al. Vermiş. Sen usta fırın mısın? Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya seni. Ay, adamın kafası fırın küreği gibi. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizza üstüne koyar mısın? Müşteri asla ne denmez. Efendim denir. Ne? Şey yani bir sucuklu pizza lütfen. Ne? Peynirli sucuklar ve sos. Bu kadar. Adamı cinnet geçirdim arkadaşlar.
Emmiye biraz fazla koyalım. Fırın küreği gibi kafasıyla evine mutlu gitsin. Altı dilime mi böl demişti benden, hatırlamıyorum. Bir dakika. O kendini usta fırıncı sanan fırıncı gelsin hodri meydan hayırdır. Bu pizza senin kadar güzel. Eyvallah kardeşim, fırın kafalı falan dedik de. Bunun kafası da şöyle. Zürafa gibi. Arkadaşlar bu sossuz istiyormuş pizzayı, peynirli istiyormuş. Hamura peynir sucuk koyayım mı? Sucuk ananı. Arkadaşlar mal mı bu adam? Adam diyorum ya, kadın. Saat de olmuş arkadaşlar. Al. En kenarına kadar şey getirdim. Peynir getirdim. Oğlum insan bir sos ister, içine peynir ister. Bu dünyanın en güzel pizzası. Oğlum yüzüme bak geri zekalı. Sucukları görmekten bana bakamıyor göt. Selam, bana bir pizza lütfen. Ağzına sıçtım. Pizza almaya geldiğini biliyorum zaten. Nasıl bir pizza istiyorsun? Peynirli mi, soslu mu, sucuklu mu? Sadece peynir mi istiyorsun? Az önceki giden özürlü gibi. Sadece sucuk mu? Ananı söyle işte. Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuk olsun, sos, peynir olsun. Mal yüzüme bakamıyor ya. Oğlum buradayım buradayım göt. Yüzüme bak yüzüme. Ya ben konuşurken yüzüme bak lan. Sıçarım ağzına. Göt ya. Kendini bir şey sanıyor. At ağızlı. Bu dükkana normal birisi gelemiyor ya. En son şu aşık olduğum kız gelmişti. Amanda'dan vazgeçmiştim onun için. Gittim neyse kanka kaçırmaya. Bana diyor saçım bok gibi diyor. Benim saçım bok gibi mi arkadaşlar? Yani sadece saçım önemli değil ki, kişiliğim de önemli değil mi?
Şimdinin de bok gibi yani. Al lan. Lezzet. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun siparişim. Ya malam. Yemin ederim beyin yok ki. Allah'ım bu dükkana kimse normal gelmiyor. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünemiyorum. Peynir, sucuklar ve sos bu kadar. Ağzına sıçayım senin. Biz bu kadar soru soruyoruz. Bence parayı o yüzden az veriyorlar. Ne bileyim ben. 10 lira verdi. Sadaka parasını mı veriyorsun oğlum? Kesmemi istemiş miydi? 6 dilim lütfen. Kafana sıç. Bu dükkana kimse normal gelmiyor ya. Normal kimse yok ya. Bu şehirde bence normal kimse yok. Böyle yüze. Şöyle yüzü var ama. Burnu zaten ağzına geliyor. Ne bileyim. Evet, eksi malzemeler. Artı ya dekorasyonlar. Bana ne kardeşim? Tamam, sonraki gün. Dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Ya bak yine bu çocuğu geldi. La siktir lan. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarı pizza yapmaya başladım ben. Ben sen miyim göt? Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hadi bakayım. En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsen bakalım nasıl arıyorsun pizzaları. Bir yarı peynirli yarı sucuklu yap da görelim. Ben sana yarı boklu yarı işekli yapayım, daha mantıklı olur. Sana şimdi yarı yapayım ben, bekle. Hatta ben sana boş hamur vereyim de görsen. Göt. Pişirmeyeceğim bile. Götür. Götürün, pişirmeyeceğim lan. Tam pişir. Ben sana boş hamur vereyim de göt. Göt. İçin soğusun senin. Orospu çocuğu. Beni bırak lan.
Allah'ın kitabı olmayan. Burna bak hele, burna bak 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 arkadaşlar. Şunun burnuna bakın arkadaşlar. Aa, geldi bizim mesai. İyi günler bana yarım yarım bize. Yaparım abla. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şöyle bir çizgi yaptım. Şurasını karaladım. Şöyle besin nikahı ve Amanda'yı bırakıp buna mı aşık olsam? Oğlum bunun saçı da çok saçma. Arkadaşlar geçen bölümde gördüğüm kız çok güzeldi ama dövmeli falan. Dedim Amanda'yı boş verelim, buna aşık olalım. İstemedi ben arkadaşlar. Amanda da istemiyor. Ben Leyla'ya bakacağım arkadaşlar. Leyla çok güzel kızdı. Bu yüzden insanlara tavsiye edebilirim. Altına sandalye verelim mi? Konuşamıyorsun sen. Neredesin, göremiyorum seni. Boyu o kadar kısa ki arkadaşlar. Cüce kadar ya. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Ya göt et gelmedi bize, gelmedi gelmedi. Et mi? Oğlum sen et yesen ne olur la? Çok komik lan. Ne? Abi Allah akıl fikir versin. Sucuğa et diyor. Göt ne demiş? Al tamam. Bak şöyle diyeceksin. Soslu, peynirli ve sucuklu bir pizza alabilir miyim lütfen? Böyle desem ben anlarım. Orospu çocuğu. Normal diyemiyorlar. Bizim bu mahalle bak gerçekten özürlü ya. Özürlü, Allah aşkına özürlü ya. Yemin ederim tımarhane bak. Çok param olsun, 97 liram var. Gideceğim abi şuran bu mahallenin adını değiştireceğim. Özürlüler parkı yaptıracağım buraya. Yemin ederim özürlüsünüz ya. Akıllarının yerinde olduğunu düşünmüyorum kimsenin ya. Korkuyorum bak.
Al. Başladı bizim mesai. Dik memeliler, sarkık memeliler. İşte bu sarkık memeli. Sarkık yanaklı bu da. Hababam sınıfında Aşık Ferit var ya. Öyle diyor. Bu işte sarkık yanaklı. Oo! Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. İyi olmuş göte. Eyvallah abi. Bize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Oğlus bu çocuğunu bıraktığınız için. Tamam. Abi sana bol bol malzeme koyacağım. Sana bir tane daha yapayım, sen eve götür onu da. Torununa falan verirsin. Emmisi kurban. Al. Emme eyvallah. Bütün hayatımın geri kalanı bu ana. Allah'ım. Bu mahallede bir tane beyinli kulun yok mu senin? Allah aşkına. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Sucuk nasıl yuvarlansın? Beynin yok. Özürlü. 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 Erkek misin? Ona saç. Erkek midir kız mıdır belli değil ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne? Söyle bir daha.
No, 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 no. Da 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 da.
Sucuklara gerek yoksa sucuk neden istiyorsun? Göt. Göt. İşte beynin yok. Ağzına sıçayım senin. Al. Al gönder şunu ya. Orospu çocuğu ya. Ya al bak sucuk istedim bak. Bak sana sucuk. Al yürü götür. Ay, ay yuvarlandı bak.
Oh, ba ba da da.
Oğlum bugün bir bitmedi lan. Peynir pizza severim ama para...
No, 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 ba da da.
Evet.
Ne? Ben böyle nasıl anlayabilirim? Peki yarısında peynirli ve diğer yarısında peynir sucuklar sos istiyorum. Bak bu abi bu demiş ki yarısında peynirli ve sos istiyorum. Peynir ve sucuklar sos istiyorum. He, anladım. İlk başta şöyle yapacağız. Abla yarı yarıya desen anlayacağım ben öyle ya. Kafamı karıştırdım mal. Ay yapamadım, dur. At şunu. He, bunun hepsini yap bir. He, peynirli sucuklar şurasına sucuk ekleyecekmişiz. Allah'ım şuraya da bir tane kul gönder, kul. Aklı başında kul gönder lütfen Allah'ım. Senin hiç bu mahallede aklı başında kulun yok mu ya? O geldi saçmalar. Ben senden daha iyi pizzacıyım der. Sonra göt gibi cheddar peyniri kalmaz. Buna ben yemek vermeyeceğim arkadaşlar. Bok gibi kalsın ortada. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bitirdik. Hepinize görüşürüz. Bir de ya oğlum bir reklamı geç ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.